Yüce Rabbim kılmış olduğumuz namazlarımızı kabul eylesin. Kıymetli dostlar, Ruz-ı mahşerde, cennette nasip olursa en leziz nimet, en tatlı nimet Cenab-ı Hakk'ın cemalini seyretmek olacak. Cennetteki günler içerisinde Cuma günü peygamberler, veliler, müminler, cennet ehli Allah Celle ve Ala Hazretleri'nin cemalini doya doya seyredecek. Yüce Rabbim o güzel manzaradan doya doya nasiplenmeyi her birimize ikram eylesin. Dünyada Allah'ı görmek mümkün müdür? Bu mümkün değildir. Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a dedi ki, Ya Rabbi göster bana zatını göreyim seni dedi. Gözümle görmek istiyorum seni dedi. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki Musa Aleyhisselam'a, len terani, sen beni göremezsin. Bu mümkün değil, dünyada beni göremezsin. وَلَاكِنْ انظُرْ اِلَى الْجَبَلِ, sen şu karşıki dağa bak bakalım. فَاِنْ اسْتَقَرَّ مَكَانَهُ فَسَوْفَ تَرَانِي. Ben şimdi nurumdan o dağa bir arz edeceğim. Eğer o dağ yerinde durabilirse demek ki sen de beni görebilirsin. فَلَمَّا تَجَلَّى رَبُّهُ لِلْجَبَلِ. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu tabiri caizse iğne ucu kadar Zat-ı Pak-ı Sübhaniyesinden o dağ tecelli etti, nurundan parlattı. Cealehu dekken, anında dağ paramparça oldu. Manzarayı gören Musa Aleyhisselam bayıldı, düştü. Ne zaman ki ayıldı, kendine geldi. Sübhaneke tubtu ileyke ve ene evvelül müminin. Allah'ım özür dilerim. Ben yanlış bir teklifte bulundum. Ben müminlerin önünde yürüyen, seni tasdik eden birisiyim. Evet, dünyada seni görmek bizim için mümkün değildir dedi. Demek ki dünyada Allah görülmez. Bazıları Cenab-ı Hakk'ı rüyasında gördüğünü söyler. Şimdi Cenab-ı Hakk'ı rüyasında gördüğünü söyleyen veya bir insan ben rüyamda Allah'ı gördüm diyorsa bu doğru değildir. Çünkü Cenab-ı Hak şekilden, keyiften münezzehtir. Allah'ı gördüm diyen ya bir insan suretinde gördüm diyecek veya bir şekilde gördüm diyecek. Cenab-ı Hak bütün şekillerden münezzehtir. Ancak gerçekten bu konuda derin ilme sahip olan alimler, İmam-ı Azam gibiler, Ahmed İbni Hanbel gibiler, onlar derlerse ki biz Cenab-ı Hakk'ı rüyamızda gördük, Mevla'nın şekilden ve keyiften münezzeh olduğunu bildikleri için onların sözüne itibar ederiz. Ama herhangi birimiz Mevla'mı, Mevla'yı rüyamda, rüyamızda bile görmemiz ne değildir? Mümkün değildir. Bunu geçtik.
Kıymetli dostlar, Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarından iki tane sıfatı hepsinden daha çok biliriz ve severiz. Birisi Rahman'dır, birisi Rahim'dir. Hem Besmele'mizde var Bismillahirrahmanirrahim, hem Fatiha'mizde var Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim. Hayatımızın her parçasında, her bölümünde, her hayırlı işimizde Besmele olduğuna göre Allah-u Teala'nın Rahman ve Rahim isimlerini zikrederiz. Rahman ve Rahim sıfatları Cenab-ı Hakk'ın çok iyi bilinmesi gereken iki tane sıfatıdır. Rahman dünyada mümin kafir ayırt yapmadan, hak etmiş etmemiş ona bakmadan, layıkmış değilmiş ona bakmadan rahmetiyle tecelli eden, mahlukatını, yarattıklarını acıyan demektir. Ebu Cehil peygamber düşmanı ve Allah düşmanı olduğu halde Allah onu yedirdi, içirdi, büyüttü, evlendirdi, ne nimetler verdi de verdi. Karun Cenab-ı Hakk'a isyan ettiği halde dünyanın neredeyse büyük hazinelerini ona verdi. Firavun ben sizin en büyük Rabbinizim, benden başka Rab tanımıyorum dediği halde Cenab-ı Hak ona saltanat verdi. Yani dünyada Allah bir insana nimet verirken hak etti diye vermez. İnsanlara, dostlarına, düşmanlarına Cenab-ı Hak dünyada merhametiyle tecelli eder. Layıkmış, değilmiş, hak etmiş, hak etmemiş bunlara bakmaz Cenab-ı Hak. Yalnız Rahim dediğimiz zaman o değişik. O ahirette sadece hak edenlere, layık olanlara merhamet eden demektir. Öyleyse dünyada Cenab-ı Hak kafire de mümine de acıyor. Doğru mu? Ahirette sadece mümine acıyacak ve merhamet edecek. Şimdi namazda okuduğumuz ayet-i kerimelerde ve rahmeti ve saat külle şey. Benim rahmetim her şeyi kuşatmıştır dünyada. Ancak şunu bilin kullarım diyor. Feseektubuha lillezine yettekûne ve yu'tûne zekâte vellezîne hum biâyâtinâ yu'minûn. Ben yakında ahirette rahmetimi tekva sahibi olan, zekatını veren, bizim ayetlerimize iman eden, ümmi bir peygamber olarak gönderdiğim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin izinden yürüyenlere tahsis edeceğim ben rahmetimi. Bunların dışındakiler rahmetimden, merhametimden istifade etmeyecekler diyor. Demek ki ahirette sadece hak edene merhamet edilir, hak etmeyene merhamet edilmez. Yüce Rabbim merhametine hem dünyada hem ahirette mazhar olduğu bahtiyar kullarından eylesin cümlemizi. Kıymetli dostlar, hemen Enfal suresine geçeyim. Bu arada müzakere edeceğimiz ayetler çok da zaman kısa olduğu için şu ayeti kerimeleri de bir müşteri olun, her biriniz bir müşteri olun. Alıcı niyetle, alıcı gözle, alıcı kulakla bakın ve dinleyin. İşinize yarayacak mı, yaramayacak mı? Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki innemel mu'minûnellezîn, müminler gerçek, gerçek müminler şunlardır diyor.
Şimdi ben size anlatıyorum diyor Cenab-ı Hak Celle Celaluhu. Gerçek müminler ancak ancak şunlardır diyor. Bunların dışındakiler sahte. Hani markalar var ya, bir orijinal marka var, bir de çakma marka var. Hani. Ha bir orijinal mümin var, bir de çakma mümin var. Orijinal müminler kimlerdir? Sure hangi sure? Enfal suresi. Hemen başında ikinci ayet-i kerime. Gerçek müminler şunlardır. Hep müminiz ya elhamdülillah. Şimdi çakma mümin miyiz yoksa gerçek mümin miyiz? Rabbimizin tarifinden biz çıkaralım onu şimdi. İzâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Allah zikredildiği zaman, Allah anıldığı zaman kalpleri hobur hobur ürperir kalpleri. Etkilenir kalpleri. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen. Allah'ın ayetleri okundukça imanları coşar, artar, güçlenir, kuvvetlenir. Ve alâ rabbihim yetevekkelün. Paralarına değil, gençliklerine değil, dayılarına değil, çevrelerine değil, güç ve kuvvetine değil, yalnız Allah'a güvenirler. Başka hiçbir şeye güvenmezler, Allah'a güvenirler. Ne dedi gerçek müminler için? Birincisi neydi? Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir. İkincisi neydi? Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanları coşar. Ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Yalnız Allah'a güvenirler. Ellezîne yukîmûnes salâte. Namazlarını dosdoğru kılarlar. Ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Bizim verdiğimiz rızıklardan infak ederler. Cimrilik yapmazlar, kısmazlar. Allah için verirler de verirler. Kaç tane saydı? Beş tane. Gerçek müminler bu müminlerdir. Bakın nasıl bağlıyor cümleyi Cenab-ı Hak. Ulaike humul mu'minûne hakka. Bunlar gerçek mümindirler. Hakka mümindir bunlar diyor Cenab-ı Hak. Şimdi gerçek mümin ile çakma mümin anlaşıldı değil mi? Rabbimiz gerçek mümin ile çakma mümini tarif etmiş oldu. Gerçek mümini tarif ederek çakması zaten kendiliğinden anlaşılmıştır. Kıymetli dostlar, Allah Celle Celaluhu değişik zamanlarda değişik olaylarla bizi imtihan eder. Beni İsrail'i de imtihan etmişti. Çok isyan etmişlerdi. Cenab-ı Hak balıkla geçinen Beni İsrail'e demişti ki, bakın siz çok isyan ettiniz, beni dinlemediniz, ben de sizi imtihan edeceğim dedi. Size haftanın her günü balık avlamak serbest ama cuma günü balık avlamak size yasaktır. Haram. Diğer günlerde avlayın istediğiniz kadar ama cumartesi günü balık avlamak size haramdır dedi Allah Celle Celaluhu. Balıkların sahibi, denizin sahibi, insanların yerlerin ve göklerin sahibi böyle söyledi. Onlar bu yasak karşısında ne yaptılar? Cenab-ı Hak balıklara da talimat verdi. Ey balıklar!
Pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma kaybolun. Denizin derinliklerine doğru gidin. Cumartesi gelin kenarlarda tur atın, kuyruk sallayın. Biz buradayız deyin. Balıklara böyle söyledi. Haftanın diğer günleri balıklar gidiyor. Cumartesi geliyor, biz buradayız diyorlar. Kuyruk sallıyorlar. Atlıyorlar suyun üzerinden bak. Beni İsrail dediler ki biz ne olacak bu iş? Biz balık tutacağız. Nasıl olacak? E, cumartesi geliyor balıklar. Evvela dediler ki denizin kenarına havuz yapalım. Balıklar o tarafa gelince yollarını kapatalım cumartesi. Pazar günü avlarız onları dediler. Biz avlamayı gene cumartesi yapmamış olduk. Biraz böyle devam ettiler. Biraz sonra ne gerek var dediler. Cumartesinin balığıyla pazarın balığı arasında ne fark vardı? Eğer bu balıksa cumartesi de balıktır, pazar da balıktır. Biz bunu dinlemiyoruz. Cumartesi, pazar her zaman toplarız dediler. Onlar bu isyana daldırdılar. Bunların karşısında Beni İsrail'de insanlar, yani balık avlamayanlar iki, ikiye ayrıldılar. Bir grup gittiler bunlara dediler ki etmeyin gitmeyin, Allah sizi imtihan ediyor, bizi imtihan ediyor. İmtihanı kaybedersek Allah bize bela gönderir, altından kalkamayız, etmeyin gitmeyin diyorlar. Bir kısmı da, tabi bunlar laf dinlemiyor. Bir kısmı da geliyor bu vaaz edenlere diyorlar ki bunlara vaaz etmenize gerek yok. Bunlar zaten laf dinlemeyecekler. Kendinizi yormayın, parçalamayın diyorlar. Vaaz edenler de diyorlar ki ma'zireten ila rabbikum. Biz yarın Allah'ın huzuruna vardığımız zaman kullarım siz ne yaptınız peki derse bize Allah Celle Celaluhu, Allah'ım biz onları ikaz ettik, biz onlara nasihat ettik diyebilelim. Ahirette biz kendimizi temize çıkaralım diye söylüyoruz. Bir de ve leallehum yettekûn. Bakarsın birkaç tanesi dinledi, itaat etti, isyandan kurtuldu. Biz bu maksatla yapıyoruz dediler. Mevla buyuruyor ki ben azabımı gönderdim. فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ. Onlar benim verdiğim talimatı artık unuttular. Sanki Allah haram kılmamış gibi dümdüz gidiyorlar. اَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ وَأَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Etmeyin, gitmeyin, Allah'ın bu haramını işlemeyin diyenleri kurtardık. Bunun dışındakileri elim bir azab ile öyle cezalandırdık, öyle cezalandırdık ki ciyak ciyak bağırttık diyor. Demek ki Allah Celle Celaluhu insanları değişik şeylerle imtihan eder. Ah kardeşim, öyle bir pozisyonla karşı karşıya kalırsın ki acaba bankadan kredi çeksem işimi daha büyütebilir miyim noktasına gelirsin. İki tane şeytan gibi arkadaşın da sana elbette alman lazım, işi büyütmen lazım der. Minel cinneti ve nas var ya, insanlardan ve cinlerden şeytan var. Seni faiz almaya, kredi almaya teşvik eden arkadaşın adı ne olursa olsun o minel cinneti ve nas kısmından birisidir. Haydi kumarhaneye, haydi meyhaneye diyen arkadaş o minel cinneti ve nas'tan birisidir. Haydi faize diyen de bunlardan birisidir.
Liyemizallahu habîte mine't-tayyib. Allah Celle Celaluhu yaptığı imtihanlarla temiz olanları pis olanlardan ayıracak. Haramlar, helaller temiz olanı pis olandan ayırıyor. Faize bulaşanlar, yalana bulaşanlar, haram lokmaya bulaşanlar pis insanlardır. Amel defterlerle bu kayıtlar geçiyor. Yarın ahirette pisler ve temizler ayrılacak. Yüce Rabbim her birimizi tertemiz olan bahtiyar kullarından eylesin. Kefenin içerisine girdiğimiz zaman kefenimiz bembeyaz olduğu gibi amel defterimiz kefenimizden daha beyaz olmasını ve gıcır gıcır bir amel defteriyle huzuruna varmayı Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Hakiki ve gerçek, orijinal mümin olmaya Rabbim bizleri, çoluğumuzu, çocuğumuzu muvaffak eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Lillahi'l Fatiha.